2050 su krizine şehir şehir baktığımız serinin yeni bölümündeyiz. Bugün İzmir ve Adana'yı haritalar, baraj verileri ve resmi duyurularla okuyacağız. Önce 2025 yazının ölçümleri, ardından 2050 ufkunda olası senaryolar ve en sonda bugün başlanabilecek adımlar. Bu içerik çoklu resmi ve akademik kaynak taramasına dayanır. 2050 için kesin hüküm vermiyoruz. Bugünün verileriyle yüksek olasılıkları ve projeksiyonları paylaşıyoruz. Hazırsanız İzmir'le başlayalım. İzmir çok kurak bir yaz geçirdi. Türkiye geneli Temmuz yağış ortalaması 9,6 milimetreye düştü. Normallerin %39 altında. Ege bölgesinin Temmuz yağışı 5,3 milimetre. Normallerine göre %50 az. Aynı raporda Ege illeri grafiği İzmir'in Temmuz 2025'te yalnızca 0,1 milimetre yağış alabildiğini gösteriyor. Bu kadar zayıf yağış yaz sonuna doğru yeraltı suyu beslenmesini düşürür. Yüzey suyu rezervleri hızla geriler ve şebeke yönetimi daha kırılgan hale gelir. Tabii kuraklık doğrudan barajlara da yansıdı. 24 Temmuz'da yerel basın İZSU verilerine dayanarak Gördes'ten artık su alınamadığını ve Tahtalı'daki seviyenin geçen yıl aynı günlerde %24,33 iken %9,66'ya indiğini duyurdu. Kullanılabilir su miktarının bir yılda %50'nin üzerinde azaldığı vurgulandı. Eylül başında fotoğraflarla doğrulanan yeni veriler, Tahtalı'nın 3 Eylül'de %5'e düştüğünü ve bunun eldeki kayıtlara göre son 26 yılın en düşük Eylül seviyesi olduğunu gösterdi. İzmir'in diğer barajlarında da tek haneli seviyeler raporlandı. Gördes sıfıra indi. Sahadaki tablo doğrudan musluklara yansıdı. 11 Temmuz listesinde Aliağa, Bayındır, Çeşme, Foça, Karaburun, Karşıyaka gibi noktalarda saatlik planlı kesintiler duyuruldu. 25 Temmuz'da liste genişledi. Çeşme, Bayraklı, Bergama, Bornova, Çiğli, Karabağlar, Karşıyaka, Kemalpaşa, Konak, Menderes, Menemen, Ödemiş, Seferihisar, Urla dahil çok sayıda ilçede kesintiler paylaşıldı. 29 Temmuz'da 11 ilçede su kesintisi başlığı tekrarlandı. Yaz sonuna doğru İZSU, yoğun tüketim ve kuyulardaki debi azalması nedeniyle üst koplarda saatler süren kesintilerin yapıldığını bildirdi. Bu tablo yaz boyunca planlı ve arıza kaynaklı kesintilerin sıklaştığını ve halen aralıklarla sürdüğünü gösteriyor. Merkezde ayrıca gece programları uygulandı. İZSU'nun resmi duyurusuna göre 6 ile 31 Ağustos tarihleri arasında 5 ayrı bölgede gece 11 ile sabah 5 saatleri arasında dönüşümlü kesintiler planlandı. Uygulama Eylül'ün ilk yarısında bazı merkez ilçeler için uzatıldı. Amaç gündüz talep baskısını azaltıp depoları gece doldurarak gündüz saatlerindeki regülasyonu korumaktı. 2050'ye giderken İzmir'de yazlar daha uzun ve daha sıcak olacak. Yağmur daha çok kışa yığılacak, kısa ama şiddetli sağanaklar artacak. İlkbaharda derelere gelen su daha erken akıp gideceği için Toprağa sızıp yer altında birikme şansı azalacak. Bu, Tahtalı Havzası'nda kışın yağan suyun daha azının depolanması demek. İlkbahar sonuna gelindiğinde baraj, yeraltı suyu ve kuyular birlikte daha dar bir kullanım aralığında kalacak. Gördes, Tahtalı, Balçova, Ürkmez ve Alaçatı Kutlu Aktaş gibi barajlarda sıcak ve rüzgarlı günlerde buharlaşma artacak. Su ısındıkça arıtma tesislerinde zaman zaman tat, koku ve alg sorunları daha sık görülebilecek. Kıyıda Çeşme, Urla, Seferihisar, Karaburun ve Menemen Ovası Gediz Deltası boyunca yaz sonunda kuyulardan yüksek su çekimi deniz seviyesindeki yükselişle birleşirse denizden tuzlu suyun içeri sızma riski artar. İç kesimde Ödemiş Tire çevresindeki küçük menderes'te yeraltı suyu daha yavaş yenileneceği için yaz sonu yoğun çekimde seviye düşüşleri ve su kalitesinde dalgalanmalar yaşanabilir. Ayrıca bazı dönemlerde Gördes'ten şehre su aktarılamazsa sistemin dayanıklılığı daha kritik hale gelir. Bu noktada barajlar, kuyular ve iletim hatlarının mevsime göre esnek ve dikkatli yönetilmesi belirleyici olur. Tam da burada İzmir için bugün atılabilecek adımları çok net ve herkesin anlayacağı şekilde açıklayayım.
Önce kaynağı koruyalım.
Tahtalı Havzası'nda koruma kuşakları sahada gerçekten işletilsin. Dere kenarına çök ve kaçak deşarj girmesin. Basit erozyon önlemleriyle suyun bulanıklığı yağmurdan sonra hızla düşsün. Kuyu sahalarında nitrat ve iletkenlik düzenli ölçülsün. Sınır aşılırsa sorunlu kuyular sırayla devreden çıkarılıp dinlendirilsin. Kıyıda işi veriye bağlayalım. Özellikle Çeşme, Urla ve Menemen ovalarında kuyulara tuzluluk ve su seviyesi sensörleri takılsın. Çekim miktarı bu verilere göre kademeli ayarlansın. Risk yükselirse bazı kuyular sırayla dinlendirilsin ki denizden tuzlu su içeri sızmasın. Şebekede en hızlı kazanç görünmeyen kaybı kısmakla olur. Şehri küçük izleme bölgelerine bölelim. Gece saatlerinde debi ve basıncı takip edelim. Anormal görünen bölgelerde kaçaklar nokta atışıyla bulunup onarılsın. Geceleri basınç biraz düşürülsün ki patlak ve sızıntı azalsın. Böylece yeni baraj yapmadan her yıl anlamlı su geri kazanılır. Talebi akıllıca dağıtalım. Akşamüstü ve gece oluşan tüketim zirvesini akıllı sayaç uyarıları ve kullanıcıya anlık bildirimle yumuşatalım. Oteller, AVM'ler ve büyük siteler için randevulu kullanım uygulayalım. Havuz dolumu, peyzaj sulaması ve soğutma gibi yüksek tüketimleri gece ve erken sabaha taşıyalım. Uyan tesislere fatura teşviki verelim. İşletmede küçük ayar büyük etki yaratır. Sıcak ve rüzgarlı günlerde barajlardan mümkünse daha derinden su alınsın. Depolar gece doldurulsun, gündüz çekişi sınırlansın. Kısa bir yağış penceresi oluştuğunda su kalitesi uygunsa alım kısa süreli arttırılıp depolar hızlıca doldurulsun. Bu, buharlaşmayı ve seviye dalgalanmasını azaltır ve suyu ikinci kez kullanalım. Arıtılmış suyu park ve refüj sulaması, sokak temizliği ve kentsel soğutmada standartlaştıralım. Oteller ve büyük tesislerde havuz peyzaj sulamasını belirli saatlere bağlayalım ki musluk kalitesindeki suyu musluklar için koruyalım. Büyük siteler ve kamu binalarında gri suyu binada tuvalet ve peyzajda kullanalım. Yağışlı mevsimde uygun alanlarda sızdırma çukurları ve küçük göletlerle yağmur suyunu toprağa süzdürelim. Yaz sonunda yeraltı suyu rezervi artsın, şehir daha dayanıklı olsun.
Şimdi Adana ile devam edelim. 2025 yazında Akdeniz hattı belirgin biçimde kuraktı. Temmuz'da bölgenin alansal yağışı 5,3 mm'ye kadar inerken Ağustos'ta 5,7 mm ölçüldü. Her iki ayda normallerin altında kaldı ve 2024'e göre sert düşüşler görüldü. Yağışlı gün sayıları birçok yerde bir gün civarına kadar düştü. Bu seyrek ve kısa yağış yapısı yazın ikinci yarısında baraj ve kuyu rejimine binen baskıyı arttırdı. Özellikle gündüz talep zirvelerinde şebeke regülasyonu daha zorlaştı. Bu baskı ilçe listelerine doğrudan yansıdı. 11 Ağustos'ta ASKİ duyurularında Seyhan, Çukurova, Sarıçam, Yüreğir ve Taşra ilçeleri için saat saat planlı kesintiler açıklandı. Kesintiler sabah 8.30 ile akşam 6 bandında 3 ila 10 saate varan pencerelerle uygulandı. Ayın ikinci yarısında da benzer ilçe ve mahalle listeleri yayımlandı. Yaz sıcağında üst kotlarda basınç düşüşü ve arıza bakım yüküyle birleşen bu durum aynı ilçelerde farklı günlerde tekrarlar üretti. Kısacası yaz modu kesintiler Adana'da da düzenli gündem oldu. Adana'yı besleyen barajlarda da su seviyesi düşük. 13-15 Ağustos verilerine göre ortalama doluluk yaklaşık %15. Rakamlar şöyle: Çatalan %14, Seyhan %16, Yedigöze %17, Nergizlik %17, Kozan %13. Bazı barajlar geçen yıla göre kısa süreli yükselmiş görünse de, örneğin Çatalan %4'ten %14'e çıktı. Genel tablo yaz sonuna doğru azalma eğiliminin sürdüğünü gösteriyor. Bu yüzden kentin ana su omurgası olan Çatalan-Seyhan hattını özellikle yaz sonunda çok dikkatli ve tasarruflu işletmek gerekiyor. Adana'nın içme suyu sistemi, Çatalan içme suyu arıtma tesisi ve ana isale hatları üzerine kurulu. Resmi planlarda kapasitenin aşamalı arttırılması hedefleniyor. Kurak yıllarda yaz talebi yükseldiğinde sistemin güvenli çalışması, barajdan doğru kotta su almak, depoları gece doldurup gündüzün pik tüketimini bu stoktan karşılamak ve tüm bu adımları denetleyici kontrol ve veri toplamayla anlık olarak koordine etmekle mümkün. Bu ritim bozulursa, örneğin gece depolar yeterince dolmazsa, ertesi gün basınç düşüşleri, üst kotlarda kesintiler ve sıcak dönemde tat koku ile alk dalgalanmaları daha görünür hale gelir.
2050'ye doğru Adana'da risk 3 noktada yoğunlaşıyor. Birincisi, Çatalan-Seyhan barajları ve arıtma zinciri.
Yazlar uzayıp ısındıkça su alma zamanları daha oynak hale gelecek. Sıcak dönemlerde su ısınacağı için arıtma tesislerinde alk artışı ve tat koku sorunları daha sık ayar gerektirecek. Yaz ortasında buharlaşma büyüyecek. Derin kotlardan su alınmazsa hem kalite hem seviye dalgalanmaları artabilecek. İkincisi, Çukurova Deltası ve kıyı yeraltı suları, Karataş hattı dahil. Yaz sonunda yeraltı su seviyeleri düşerken deniz seviyesi ve aşırı kuyu çekimi birleşirse tuzlu suyun içeri sızma riski yükselecek. Bu da iletkenlikte tek tek değil, kuyu kümeleri halinde artışlar olarak görülebilir. Üçüncüsü, iç havza akiferleri.
Yüreğir Ovası, Kozan Aladağ etekleri. İlkbaharda sular daha erken akıp geçeceği ve yaz daha uzun, daha kurak olacağı için yenilenme zayıflayacak. Yaz sonu yoğun çekimlerde seviye düşüşleri ve nitrat iletkenlik dalgalanmaları daha belirginleşecek. Özetle Akdeniz için yapılan bölgesel çalışmalar her +1 derece ısınmada yağışın ortalama yaklaşık %4 azaldığını ve düşük akımların gerilediğini gösteriyor. Bu da Adana'nın yaz sonu sonbahar başı döneminde su yönetiminin daha kırılgan hale gelebileceği anlamına geliyor.
Gelecek için Adana'ya özgü yol haritası 3 ayak üzerinde durmalı.
Suyu nasıl aldığımız ve arıttığımız, şebekeyi nasıl yönettiğimiz ve yeraltı sularını nasıl koruduğumuz. Önce arz ve kalite yönetimi. Çatalan Barajı'nda sıcak dönemlerde daha derinden su almak ve mevsime göre su alma kotunu ayarlamak gerekir. Alg artışı görülen günlerde ön ozonlama ve aktif karbon dozları doğru ayarlanırsa tat, koku dalgalanmaları kontrol altında tutulur. Yazın ise depoları gece doldurup gündüz çekişini sınırlayan bir rejim benimsemek hem buharlaşmayı hem de su kalitesi oynaklığını azaltır. Şebeke işletimi tarafında Seyhan Çukurova Sarıçam'ın üst kotlarında DMA'lar kurulmalıdır. Bu sayede gece basıncı düşürülür, gece debisi izlenir ve kaçaklar nokta atışıyla bulunur. Ana isale hatları ile depo düğümlerinin tamamı denetleyici kontrol ve veri toplama üzerinden, yani merkezi izleme ve kumanda sistemiyle anlık yönetilirse basınç dalgalanmaları ve yerel kesintiler azalır. Kayıp kaçak için eski döküm hatlar planlı bir takvimle yenilenmeli, akustik dinleme verileri, akıllı sayaç verileriyle eşleştirilerek sızıntılar hızlıca tespit edilmelidir. Yaz pikinde yüksek tüketime anlık uyarı göndermek de talep basıncını düşürür.
Yeniden kullanım ayağında arıtılmış atık suyun park ve refüj sulaması, sokak temizliği ve sanayi soğutması için standart hale getirilmesi gerekir. Tarımsal sulamada gece sulaması ve kapalı basınçlı sistemlerin teşviki hem suyu hem enerjiyi tasarruf ettirir. Kıyı akiferleri için Karataş yumurtalık hattında kuyulara tuzluluk ve seviye sensörleri yerleştirilmelidir. Çekim hızı bu verilere göre kademeli ayarlanmalı, risk yükseldiğinde kuyu rotasyonu uygulanmalı ve uygun alüvyon alanlarda kış ilkbahar taşkınlarıyla suni yeraltı suyu beslemesi yapılmalıdır. Böylece denizden tuzlu su sızması sınırda tutulur. Son olarak dayanıklılık. Çatalan Seyhan Yedigözü arasında esnek işletme senaryoları hazırlanmalı, yaz başında hedef depolama düzeyi yakalanmalı, sıcak dalga uyarısı geldiğinde pompa rejimi otomatik olarak değişecek, prosedürler devreye girmelidir. Bu paket bir arada çalıştığında yaz sonunda yükselen talep ile kalite ve kapasite baskısı aynı anda yönetilir ve Adana'nın 2050'ye doğru uzayacak sıcak kurak dönemleri yönetilebilir kalır.
Özetle iki kentte de tablo aynı mesajı veriyor. Yağışın zamanlaması ve akıllı işletim belirleyici. Kaynağı koruyup şebekeyi veriye dayalı yönettiğimizde, yeraltı suyu ve barajları mevsime duyarlı bir ritimle işletip yeniden kullanımı yaygınlaştırdığımızda hem bugünün yaz baskısını hem de 2050'nin sıcak kurak risklerini yönetebiliriz. Bu yaz İzmir'de uygulanan gece programları ve Temmuz'da ilçe ilçe duyurulan kesintiler ile Eylül başında Tahtalı'nın tarihsel düşük seviyeye inişi, Adana'da Ağustos boyunca peş peşe yayımlanan kesinti listeleri ve kırsal barajlardaki düşüşler ortak bir uyarı veriyor. Yağarsa kurtuluruz, artık güvenli bir strateji değil.
Veriyi birlikte okumaya devam edelim. Sıradaki şehirleri yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.